Aramızda bir yayın var çocuk.
Ben ne zaman oynayacağım?
Önce öğreneceğim.
Sabahtan beri izliyorum ama. Öğrendim.
Öğrendin de bu çocuk niye yeniliyor?
Gel sen ortak ol bana.
Çocuk muyum ben Kenan?
Hayır, değilsin.
Hı? Ha. Ama kadınım. Değil mi?
Evet öylesin.
Kadınım diye mi oynamıyorsun?
Yok canım. Olur mu öyle şey?
Bir kadın seni yenerse altından kalkamazsın çünkü, değil mi? Ayıp kadına yenilmek.
Yo öyle değil de. Yenemezsin ki.
Oyna. Ya ben biliyorum, oynayabilirim.
Hayırdır abi?
Gelmişler Ramiz. Kanlıların öğrenmiş yerini.
Ben gidip hazırlanayım abi.
Hazırlanacak vakit yok Ramiz. Buradalar.
Şimdi buradalar.
Girmek üzereler.
Abi ben bunlar. Ben...
Bir şey oluyor orada. Kötü bir şey oluyor.
Burada olmaz. Sen çık arkadan. Ben durdururum onları.
Abi.
Çık diyorum Ramiz. İkiletme beni. Ya ben neciyim burada? Ha? Hadi. Ben bulurum seni.
Abi.
Geldik.
Ramiz ne yapmış şimdi bu adamlara? Sormayayım mı hiç? Bilsem gitmez miyim şimdi yanına?
O kadar da değil canım. Biz varız burada. Ben ayarladım zaten burayı.
Öyle mi?
Tabii canım. Kafayı çalıştırmak gereken, iş bitirmek gereken işler. Bunları bana bırakır Ramiz abi.
Hmm. Peki o hangi işlere bakıyor?
Ramiz abi mi?
Hı.
O böyle daha... Abi dur! Abi dur! Abi dur! Dur! Dur abi benim dur. Ramiz abi de bu işlere bakıyor işte.
Bastı beni çocuk. Çıkacağım ben.
Adamlar gidene kadar çıkmasın dedi hayrattı. Sahi abi. Nasıl buldular seni?
Saklanmadım ki çocuk. Duyan gelmiş işte.
Polis de bunların geldiğini gördü, haber verdi bize, öyle mi? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İyi de abi. Polis daha dün kovuyordu seni. Niye yardım ediyor şimdi?
Bana değil Hayratlı'ya diyor. Ver bana. Böyle ince ince.
Ben bir araştırma yaptım gelmeden. Bu senin kanlılar. Dönüş biletlerini de almışlar trenden inince.
Ee,
Araştırdım biraz. Gar çalışanları falan. Ne zaman döneceklerini biliyorlar yani adamlar Ramiz abi. Ne kadar kalacaklarını da. Talimat alır gibi yani. Sanki her şey önceden planlanmış gibi.
olmaz öyle şey.
Ne olmaz?
Memleketten geldikleri saate baktım. Bizim mekana gelmeden hemen önce.
Ne demek yani?
Şu demek. Doğrudan bize gelmişler demek. Ramiz'in içeride olacağından eminler demek. Hazırlıksız olacağından da. Yani bu adamlar fazla biliyorlar demek.
O da
İçeride hain var demek.
Yok böyle bir şey.
Abi görmüyor musun? Planlı hepsi. Biri haber uçurmuş, bunlar da atlamış gelmiş. Hain var işte.
Ramiz abi.
Kızı çıkar.
Ne?
Kenan kızı çıkar.
Yine aynı şeyi yapıyorsun Ramiz. Şimdi niye ben evden çıkıyorum?
Sen değil ikiniz de.
Niye bana kızdın diye mi?
Bak oradaki araba siz geldiğinizden beri burada. Şimdi sen kızı panikletmeden çıkart. Ben sizi buradan koruyacağım.
Sen ne olacaksın?
Benim kanım çocuk. Dökülecekse benim kanım dökülecek.
Ramiz abi.
Kenan hadi. Uzatma. Alo. Evet ben bağlattım. Bekliyorum. Ha Sait abi. Abi ben evdeyim. Bu kapının önünde bir araba var. Dört saattir burada.
Ee?
E'si çıkıyorum işte. Eğer onlar gelmiyorsa biz gideriz. Bekle bekle bu ne ya?
Otur oturduğun yerde Ramiz. Zaten işler karışık.
Nasıl karışık? Bilmediğim bir şey mi var abi?
Senin şu çocuk Kenan
Ne olmuş Kenan'a?
yok ortada.
Nasıl yok? Bendeydi abi.
Ondan sonra işte gelmedi. Gazinodan biri görmüş en son. Şeyle,
Kimle?
senin kanlılarla.
Nerede? Nerede görmüşler?
Süleymaniye Camii civarında. Bana bak. Bir başına sakın bir işe kalkma. Duydun beni? Ramiz. Ramiz.
Kenan neredesin? Kenan. Neredesin Kenan? Neredesin Kenan? Ramiz!
Neredesin çocuk?
Ramiz abi.
Ramiz uyandın.
Kenan.
Yorma abi kendini. Dinlen biraz. Selma gel biz çıkalım.
Acıyor mu çok?
Fena faka basmışsın. Dört kurşun çıkardılar vücudundan.
İyi olacaksın ama. Merak etme. Mecbur eve getirdik. Ama doktor hep gidip geliyor. İyileşecek dedi.
Sen neredeydin çocuk?
Dediğini yaptım abi. Selma'yı aldım çıktım, haber bekliyordum senden.
T- tamam. Fazla şey yapma.
Haklıydın çocuk. Tuzaktı.
Kim peki? Hain kim?
Hain beni oraya gönderen.
Oo, <laughs> uyanmışsın sonunda.
Uyandım abi.
Dışarı. Hemen dışarı çık.
Ezel!
Oğlumun annesine bir şey olmayacak.
Ömer.
Saklan. Bir saat sonra dediğim yerde buluşalım. Gelmezsen seni almaya geri geleceğim.
Ali! Ali!
Allah için bir dur da ateş edeyim.
Ali babam o, babam geldi.
Unutma, gölgeler sahipleri bizi bıraktıktan çok sonra bir köşede hala bizi bekler.
Mert?
Unutma, gölgeler seni koruyor. Gel yeğen, gel evlat. Ben seni iyi ederim, gel.
Yetmez. Artık iyi olmak yetmez dayı.
Daha ne istersin yeğen?
Bana öğretmediğin her şeyi öğret istiyorum. Ben karanlıkta kaybolmuşken sen bana ışık oldun. Şimdi bana karanlığı öğret istiyorum. Öğretecek misin?
Öğreneceksin yeğen, öğreneceksin. Gel, gel.
Hikayenin sonu ne dayı?
Hikayenin sonu yeğen, ben zor yoldan hainin kim olduğunu öğrendim.
Çay yok mu çay? Eyvallah, tamam. Biz hallederiz. Şeker yeter mi?
Arkadaşlar, mesele şudur. Bu gece bir gölge oyunu başlıyor. Neymiş mesele? Gölgeler bu gece bizimle gaddar bir oyun oynuyor. Çünkü bizi soktular tabutlarımıza, bize yalnız gölgelerimiz kaldı. Doğru mu yeğen?
Doğru. Öldüm. Öldüm. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ben de öldüm.
Yalnız değilsin yeğen. Yalnız değilsin yeğen. Ben de yanındayım artık.
Ben yokum ki artık dayı. Bu ben değilim. Ben gittim.
Adım adım yeğen, adım adım geri geleceksin.
Ne konuşuyorlar?
Dayı ile Ezel genelde sadece kendilerinin anladıkları şeyleri konuşurlar.
Biz ne yapacağız?
Susacağız ve bekleyeceğiz.
Öldür beni dayı. Öldür beni. Kardeşimin yanına gönder beni. Dayı, öldür beni. Mert. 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 Mert.
Bana artık en kötüsünü öğret dayı. Bana en acımasızını öğret. Kenan'ı mahvetmek için ne gerekiyorsa onu öğret bana dayı.
Ne öğretirsem öğreteyim sana yeğen, tek başına yapamazsın. Kenan teke tek seni yener. Yardım alacaksın. Yeni baştan ekip kuracaksın.
Benim ekibimde bir hain var dayı. Biri Kenan'a her şeyi anlatmış. Biri Kenan'a Ömer olduğumu anlatmış. Biri Can'ın oğlum olduğunu anlatmış.
O zaman önce o haini bulalım yeğen. Ne dersin?
Nasıl? Öğret bana.
Anlattım ya yeğen, bir zamanlar bir hainle de ben karşılaştım. Ama ben zor yoldan öğrendim hainin kim olduğunu. Sen kolay yoldan öğreneceksin yeğen.
Nasıl ama?
Buraya o yüzden geldik yeğen. Bak etrafına ha. Nasıl bir yer burası?
Savunmasız bir yer.
Ha. Kim haber verdiyse yerimizi, hazırlanma zamanı olmadı bu adamlar. Öyle olduğunda ne yaparsın yeğen?
Neredelerse gider tararsın.
Ben buradayım, sen buradasın. Bizi bırakmazlar yeğen, bu şansı tepmezler. Hain onları buraya kadar getirdiyse eğer...
Şu sokağın başından birazdan gelirler.
Yani birazdan önümüzden bir araba geçecek. O arabadan silahlar çıkacak. Burada kim varsa çok bakmadan hepsini harcayacak.
Yani hain birazdan neler olacağını gayet iyi biliyor.
Kim o zaman o hain yeğen?
Hain ölmemek için birazdan o masadan kalkacak adam.
<laughs> Ee, geçelim mi o zaman o masaya yeğen? Hadi.